İlgili bir haber gelecek olsa, onu derhal yayarlar. Oysa o haberi elçiye ya da içlerinden söz sahibi olanlara götürselerdi, onların arasından işin iç yüzünü anlayanlar nasıl hareket edilmesi gerektiğini bilirlerdi. Eğer Allah'ın size olan lütfu ve sevgisi olmasaydı, pek azınız dışında şeytana uyardınız. Artık sen Allah yolunda savaş. Çünkü sen ancak kendinden sorumlusun ve inananları da savaşa teşvik et. Yakında Allah, inkar edenlerin gücünü kıracaktır. Çünkü Allah, güç bakımından da, cezalandırma bakımından da onlardan üstündür. Kim güzel bir işe aracılık ederse, onda onun bir payı olur. Kim de kötü bir işe aracılık ederse, onda onun da payı olur. Allah her şeyi gözetip karşılığını verendir. Size selam verildiğinde daha güzeliyle selamlayın ya da aynıyla karşılık verin. Çünkü Allah her şeyi çok iyi hesap edendir. Kendinden başka hiçbir ilah bulunmayan Allah, sizi hakkında hiçbir kuşku olmayan kıyamet gününde bir araya getirecektir. Allah'tan daha doğru sözlü kim olabilir? Yaptıkları işler yüzünden Allah iki yüzlüleri baş aşağı etmişken, size ne oluyor da onlar hakkında iki gruba ayrılıyorsunuz? Allah'ın saptırdığını doğru yola ulaştırmak mı istiyorsunuz? Allah kimi saptırmışsa artık onun için bir çıkış yolu bulamazsın. Onlar kendi inkar ettikleri gibi sizin de inkar ederek onlarla eşit durumda olmanızı istemektedirler. O halde Allah yolunda hicret etmedikçe onlardan hiçbirini dost edinmeyin. Ama yüz çevirirlerse onları bulduğunuz yerde yakalayıp öldürün ve onlardan ne dost ne de yardımcı edinmeyin. Ancak sizinle kendileri arasında anlaşma bulunan bir topluma sığınanlara ya da ne sizinle ne de kendi toplumlarıyla savaşmak istemedikleri için size yürekleri sıkılarak gelenlere dokunmayın. Allah dileseydi onları başınıza musallat ederdi ve böylece onlar da sizinle savaşırlardı. Eğer onlar sizden uzak durur, sizinle savaşmaz ve size barış önerirlerse, Allah onlara saldırmanıza izin vermez.
Diğer yandan hem size karşı hem de kendi toplumlarına karşı güven içinde bulunmak isteyen başkalarıyla da karşılaşacaksınız. Ancak bunlar ne zaman fitneye çağrılsalar derhal içine dalarlar. Eğer bunlar da sizden uzak durmaz, size barış önermez ve sizden ellerini çekmezlerse, onları bulduğunuz yerde yakalayıp öldürün. İşte bunlar, kendilerine karşı savaşmak konusunda size açık bir yetki verdiğimiz kimselerdir. Yanlışlıkla olması dışında, inanan birinin inanan birini öldürmeye hakkı yoktur. Bununla birlikte kim inanan birini yanlışlıkla öldürecek olursa, o zaman inanan bir köle azat etmesi ve öldürülenin ailesine diyeti bağışlamadıkları takdirde diyet vermesi gerekir. Eğer öldürülen inanan biri olmakla birlikte size düşman olan bir toplumdansa, sadece inanan bir köle azat etmesi, ancak aranızda anlaşma bulunan bir toplumdansa ailesine diyet vermesi ve inanan bir köle azat etmesi gerekir. Bununla birlikte kim bu yükümlülükleri yerine getirecek imkanı bulamazsa, Allah tarafından tevbesinin kabul edilmesi için aralıksız iki ay oruç tutması gerekir. Allah çok iyi bilen, hikmet sahibi olandır. Ancak kim inanan birini kasten öldürecek olursa, bilsin ki cezası içinde sürekli olarak kalacağı cehennemdir. Çünkü Allah ona gazap etmiş, onu lanetlemiş ve onun için çok büyük bir azap hazırlamıştır. Ey inananlar! Allah yolunda savaşa çıktığınız zaman iyice araştırın ve size selam verene dünya hayatının geçici menfaatini gözeterek sen mümin değilsin demeyin. Çünkü Allah katında birçok ganimet vardır. Önceleri siz de öyleydiniz. Ama Allah size lütufta bulunmuştu. Bu yüzden iyice araştırın. Çünkü Allah yapmakta olduklarınızdan çok iyi haberdar olandır. İnananlardan özürsüz olarak yerlerinde oturanlarla, mallarıyla ve canlarıyla Allah yolunda savaşanlar bir olmaz. Bu yüzden Allah, mallarıyla ve canlarıyla savaşanları derece bakımından oturanlardan üstün kılmıştır. Gerçi Allah hepsine en güzel ödülü vaat etmişse de, savaşa katılanları kendinden çok büyük bir ödül, yüksek dereceler, bağışlanma ve sevgi bahşetmek suretiyle oturanlardan üstün kılmıştır. Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir.
Melekler canlarını alacakları sırada kendilerine zulmedenlere ne yapıyordunuz diye sorduklarında onlar, biz yeryüzünde güçsüz bırakılmıştık diyeceklerdir. Bunun üzerine melekler de onlara, Allah'ın arzı göç etmeniz için yeterince geniş değil miydi karşılığını verecektir. İşte onların varacakları yer cehennemdir. Orası varılacak ne kötü yerdir. Ancak çare bulamayan ve yol bilmeyen güçsüz bırakılmış erkek, kadın ve çocuklar bunun dışındadır. İşte bunlar Allah'ın kendilerini affetmesi umulan kimselerdir. Çünkü Allah çok affeden, çok bağışlayandır. Kim Allah yolunda hicret edecek olursa, yeryüzünde gidecek çok yer ve bolluk bulur. Şu halde kim Allah'a ve elçisine hicret etmek üzere evinden çıkar ve sonra da kendisine ölüm erişecek olursa, bilsin ki onu ödüllendirmek Allah'a aittir. Çünkü Allah çok bağışlayan, çok merhametli olandır. Yeryüzünde yolculuğa çıktığınızda, inkar edenlerin size saldırıda bulunmasından korkacak olursanız, namazı kısaltmanızda sizin için bir sakınca yoktur. Çünkü inkar edenler sizin apaçık düşmanınızdır. Onların içindeyken namaz kıldırdığında, içlerinden bir grup silahlarını alıp seninle birlikte namaza dursun. Ve secde edince de bu grup arka tarafınıza geçsin. Bu kez de namaz kılmayan diğer grup gelip seninle birlikte namazı kılsınlar. Onlar da tedbirli olsunlar ve silahlarını yanlarında bulundursunlar. Çünkü inkar edenler size ansızın bir baskın yapmak için silah ve mühimmatınızın yanınızda olmamasını arzu ederler. Ancak yağmurdan dolayı güçlük çekiyorsanız veya hastaysanız, silahlarınızı bir yere bırakmanızda sizin için bir sakınca yoktur. Yine de her şeye rağmen gerekli tedbirinizi alın. Allah inkar edenlere alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. Namazı bitirdiğinizde ayakta durarak, oturarak veya yanlarınızın üzerinde Allah'ı anın. Güvene kavuştuğunuzda da namazı dosdoğru kılın. Çünkü namaz, inananlara vakitli olarak farz kılınmıştır. Düşmanınız olan o toplumun peşine düşmekte gevşeklik göstermeyin. Eğer siz acı çekmekteyseniz, kuşkusuz onlar da sizin acı çektiğiniz gibi acı çekmektedirler. Ama siz Allah'tan onların beklemedikleri şeyleri beklemektesiniz. Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır.
Biz sana kitabı, insanlar arasında Allah'ın gösterdiği şekilde hükmetmen için gerçek olarak indirdik. Sen hainlerin savunucusu olma. Allah'tan bağışlanmanı iste. Kuşkusuz Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Sen kendilerine hainlik edenleri savunma. Çünkü Allah sürekli hainlik yapıp günah işleyeni sevmez. Bunlar insanlardan gizlenmeye çalışıyorlar da Allah'tan gizlenmeye çalışmıyorlar. Oysa Allah, onlar onun hoşnut olmadığı sözü gece düzüp kurarlarken onlarla birlikte bulunmaktadır. Allah onların yapmakta olduklarını kuşatandır. Haydi siz dünya hayatında onları savundunuz. Ya kıyamet gününde Allah'a karşı onları kim savunacak ya da kim onlara vekil olacak? Kim bir kötülük yapar veya kendine zulmeder de sonra Allah'tan bağışlanma dilerse, Allah'ı çok bağışlayan, çok merhamet eden olarak bulur. Kim bir günah işlerse, onu ancak kendine karşı işlemiş olur. Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Kim bir hata veya bir günah işler ve sonra da onu suçsuz birinin üzerine atacak olursa, kuşkusuz o büyük bir iftira ve açık bir günah yüklenmiş olur. Eğer Allah'ın sana lütfu ve sevgisi olmasaydı, onlardan bir grup seni saptırmaya kalkışırlardı. Oysa onlar ancak kendilerini saptırırlar ve sana hiçbir zarar veremezler. Allah sana kitabı ve hikmeti indirmiş ve sana bilmediğini öğretmiştir. Allah'ın sana olan lütfu gerçekten çok büyüktür. Onların gizli konuşmalarının birçoğunda hayır yoktur. Ancak sadaka verilmesini veya iyilik yapılmasını yahut insanların arasının düzeltilmesini gerçekleştirmek için gizli konuşanın konuşması müstesnadır. Kim Allah'ın rızasını kazanmak amacıyla bunu yaparsa, ona büyük bir ödül vereceğiz. Kim kendisine doğru yol apaçık belli olduktan sonra elçiye karşı gelecek ve inananların yolundan başka bir yola uyacak olursa, biz onu döndüğü yola yöneltiriz ve cehenneme sokarız. Orası varılacak ne kötü yerdir.
Allah kendine ortak koşulmasını elbette bağışlamaz. Ama bunun dışında kalanı dilediğine bağışlar. O halde kim Allah'a ortak koşacak olursa, gerçekten o derin bir sapıklığa düşmüştür. Onlar Allah'ı bırakıp bir takım tanrıçalara tapıyorlar. Ancak onlar böylece Allah'ın lanetlemiş olduğu inatçı şeytandan başkasına tapmamaktadırlar. O şeytan şöyle demişti: Andolsun ki ben kullarından belli bir pay alacağım. Onları mutlaka saptıracağım, onları boş kuruntulara boğacağım, onlara hayvanların kulaklarını yarmalarını ve Allah'ın yaratma düzenini değiştirmelerini emredeceğim. Allah'ı bırakıp da şeytanı dost edinen kimse, elbette apaçık bir ziyana düşmüş olur. Şeytan onlara vaatlerde bulunur. Onlara umutlar verir. Oysa şeytanın onlara olan vaatleri aldatmacadan başka bir şey değildir. İşte onların varacakları yer cehennemdir. Oradan kaçacak bir yerde bulamayacaklardır. İnananlara ve iyi iş yapanlara gelince, biz onları Allah'ın gerçek bir sözü olarak, sürekli olarak kalacakları, altlarından ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Allah'tan daha doğru sözlü kim vardır? Ancak cennet